Vay canına bebek Sonic, şuraya bak. Öl ve yaşa. Yine aynı taktik. Bu sefer merdivenlisi. Ne dersin? Bence bu sefer T N T'yi seç.
Hayır Enes amca. Tabii ki T N T seçmeyeceğim. T N T bebekler seçer. Ben adamım.
Adam olduğunu zaten biliyoruz. Ama elmas var diye orayı seçme. Bak ölürsün yine.
Ölmem ya. Sen bana güven.
İyi tamam, sen bilirsin. Hadi gel bakalım girelim. Oo, burası ne böyle?
Burası ne Enes amca? Yoksa...
Burada ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum. Aa, olamaz.
<laughs> Sana demiştim.
Lütfen patlama. Hı? Bu, bu da ne?
Neye gitti galiba?
Beni bıraktı, bana kek verdi.
Eyvah! Enes amca! Bu, bu, bu ne? Bu patlayacak galiba. Anam!
Bebek Sonic iyi misin? Kalk kalk.
Anam ne oldu bana ya? Bu neydi böyle? Sana kek verdi, bana kekti patladı.
<laughs> Evet, hadi gel diğerine geçelim.
Hmm, bu ne böyle? Burada soğuk ve sıcak galiba.
Evet doğru bildin, bence lav ve su.
Ben kesinlikle sıcağı sevmem. Ben soğuk adamıyım.
Ben de aslında soğuğu çok severim ya. Keşke soğuğa ben gitsem.
Hayır, bu sefer ben istediğime gideceğim. Görüşürüz.
Tamam o zaman. Sen onu seçtiysen ben de bunu seçiyorum. Bu da ne?
Enes amca, Enes amca, soğuktan öleceğim. Lütfen yardım et.
Bebek Sonic! Dur bekle. Hemen geliyorum dostum. Bu ne? Bakalım. Hah, acilen buraya bu Bebek Sonic kurtarmam gerek. Başka bir yere ışınlandım. Hadi bakalım, parkur proluğumuzu göstermenin zamanı geldi. Enes Arslan parkur prosu. Haydi bakalım, bu parkur benim için çocuk oyuncağı. Bebek Sonic bekle dostum. Seni kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Geliyorum. Geliyorum. Hop. Hadi bakalım, bu parkuru yapabilir miyim bilmiyorum ama gerçekten çok zor bir parkur. Ama ben her parkurun üstesinden gelirim. Bunun mu gelemeyeceğim? Ha, işte bu. Hop, işte bu. Ben bu işlerin prosuyum ve bunu yapacağım. Can dostumu kurtaracağım. Asla onu öyle bırakmam. O korkak birisi de olsa ben onun için ölmeye bile hazırım. Sizin de öyle dostlarınız varsa asla bırakmayın arkadaşlar. İşte geldim. Şimdi şaltere basıyorum ve bakalım. Aa? Yes! Tekrardan buradayım. Bebek Sonic! İyi misin Bebek Sonic?
Enes amca, duracağım. Ya geçi geçi.
Heh, burada dur. Burada dur. Bekle, birazdan kırılacak.
E şunu ya ya, değil mi? Öleceğim soğuktan.
Ya dur tamam, sakin ol, ölmeyeceksin, ben buradayım. Eğer ben kırarsam kötü olur. Evet oldu.
Yaşasın. Teşekkür ederim Enes amca. Sen adamın dibisin. Sen olmasan ne yapardım anne?
Aa, burada bir golem var, bir de zombi var. Hangisini seçeceksin?
Tabii ki ben golem seçeceğim. Her şey senin iyi başına gelir. Sen zombi seç. Bana ne?
Aslında ben yeşil çok severim de zombi için girmek istemiyorum.
Üzgünüm Enes amca. Kapıldı bile golem. Artık benim.
İyi tamam bebek Sonic, sen goleme gir, ben ise zombiye. Bakalım ne olacak.
Burada ne olacak acaba?
Umarım başımıza kötü bir şey gelmez.
Burada benim başıma aşağı kötü bir şey gelmez. Ben golemi seçtim. Ana küçücük golem.
Oo! E- e- eyvah.
Anam merhaba golem. Sen bana cevap vermezsin değil mi? Ben sana cevap vermedim.
<laughs> Arkadaşlar bebek Sonic'e bakın.
Anam! Anam! Yardım edin!
<laughs> Bebek Sonic çok komik. Arkadaşlar golem bebek Sonic kovalıyor.
Ah, beni hırpaladı. Her yerim çok ağrıyor.
Bebek Sonic iyi misin? Ne oldu sana? Golem seni kovaladı.
İnşallah senin başına da gelir. İnşallah sana kötü bir şey gelir.
Eyvah! Şu ağzını açtın bana. Zombi geldi.
Aa, zombi.
Ee, ben bunu vurur öldürürüm ki. Al bakayım sana. Geber. Al sana, al sana. İşte bu.
Nasıl nasıl nasıl? Sen bittin şimdi Enes amca. Bekle oğlum, geliyorum.
Hı? Bebek Sonic nereye gitti öyle arkadaşlar? Galiba çok sinirlendi. <laughs> Ben de onun yerinde olsam bu kadar sinirlenirdim. Çünkü gerçekten ben bu işi çözüyorum ya. Burada ne var? Bir tane pembe, bir tane ise ruh kumlu bir yer var. Ruh kumluyu seçmek istemiyorum. Ruhlar olduğu için korkutucu gözüküyor. Pembeyi seçeceğim. Umarım başıma kötü bir şey gelmez. Aa, bu, bu, bu da ne? Olamaz. Umarım başıma kötü bir şey gelmez. Aa, olamaz. O da ne? Bir tane zehir attı. Öleceğim arkadaşlar. Galiba buraya kadarmış. Bu sefer elendim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Süt. Son anda. Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim. Bu süt nereden geldi bilmiyorum ama galiba buradan fırladı. Yes be. Bunu da başarılı bir şekilde geçtim. İşte bu. Ha? Bu da ne? altmış yedi çarpı bir. Hmm. altmış yedi çarpı bir kaç yapar? altmış yedi kere bir. altmış yedi kere bir kaç yapar? altmış yedi kere bir. altmış yedi yapar. Evet, altmış yedi yapar. Bu tabii ki de cevabı. Bakalım. Doğru bilmişim. Yes. İşte bu be. Burada ne var? Vay vay vay. Bir sürü blok ve geri kalan bir sürü eşya var. Ve hook var. Şu keki de bebek Sonic gelmeden yesem çok iyi olur. Tadı çok güzelmiş arkadaşlar. Burada ağaçtan bir kapı var. Hmm. Vay. O ağaçlık ormanlık yerim var. Burası ise göl gibi bir şey. Burası da güzel aslında. Merhaba köylü abi.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Hoş buldum köylü abi. Burada ne yapacağız?
Buradaki amacınız en güzel evi yapma. En güzel evi yapan arkamdaki koskocaman hazinenin sahibi olur.
Oo, o zaman o iş bende.
İşte evimden özel eşyamı aldım geldim. Gamod eşyası. Bunu var ya kullanacağım. Yeri geldiğinde kullanacağım ama. Şimdi kullanmayacağım. Bitti sen Enes amca. Hemen buraya tekrar geçelim. İşte bu nasıl mıydı ya? Yo burası değildi. Bir işiydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet, buraya geldim hatırlamıyorum ben. Enes amca burada beni bekliyormuş gitmiş. Ben olsam ben de öyle yapardım. Şimdi buradan hangisini seçeceğim acaba? Hangisini seçersem seçeyim zaten. Hiç umurumda bile değil ki. Hiçbir şey olmaz bana. Gamodum var. Bir şey olursa da gamod açarım valla. Hiçbir şey olmadı gibi ana. Aa, olamaz. Olamaz.
söyleyeceğim Gamod. İşte Gamod'u açtım. Sen kime karşı geliyorsun lan? Pislik seni. İn aşağıya bakalım. Hileyi böyle işte kullanayım. Enes amca hep hile kullanıyordu. Şuna bende. Ve hilem çok şey. Aha altmış yedi çarpı bir. Hmm, altmış yedi çarpı bir. Hangisi seçersem seçim zaten. Hilem var ki. <laughs> Bu ne? Aa, bana bunları layık gördünüz demek ha? Neyse bunları alayım da Enes amca çakmasın gamotta uyduğumu. Ya topraktan yer mi? İğrenç ya. Seçmedim ki hiçbir şey. Aha! İşte geldim sondayım. Merhaba. Oo Enes amca.
Oo bebek Sonic sonunda geldin. Hadi ev kapışması yapıyoruz.
İşte tam benim istediğim geldi. Ben fakirim. Bu yüzden güzel bir ev yapamayacağım. Umarım Enes amca yapabileyim. O seni yenebileyim.
Akıllıca davransaydın kesinlikle başarırdın bence.
Arkamdaki hazineyi en iyi ev yapan kazanacak.
Bunu öğrenmem iyi oldu amca. Sağ olasın, teşekkür ederim. İşte buralar çok... Anam ne oluyor ya? Pardon şunları koyalım. Heh tamam değil.
Bir dakika, sen az önce elinle mi kırdın?
Yo yo sen yanlış gördün. Elimle kıyar mıyım hiç? Buraları şimdi böyle kapatacağım ve ev yapacağım. Çok güzel bir ev olacak var ya. Buraya kim su koydu ya? Buraya su koyulur mu kardeşim ya? Buraya evimizi yapacağız ya. Allah Allah.
Eşyalarımı sandığa koymuştum arkadaşlar. Şimdi sandıktan aldım. Bebek Sonic yapmaya başlamış baksanıza. Ben de hızlıdan başlasam iyi olur. Burada ormanım var aslında. Ağaç ev mi yapsam ya? Kesinlikle. Ağaç ev var ya, çok iyi olabilir arkadaşlar. Tamam, bana şimdi birkaç tane yaprak lazım. Bu yüzden şöyle yaprakları kıralım. Evet, bir tane ağacımız çıktı. İki tane çıktı. Güzel. Şimdi iki tane alttan toprak alıyoruz. Şöyle iki tane alalım. Buranın üstüne çıkalım. Hangi ağacın üstüne yapsak? Böyle uzunlamasını yapacağım için bu ağaç iyi olur. Tamam, buna koyduk. Şimdi bunun büyümesini bekleyeceğiz. Bebek Sonic'e bakın. Ne güzel başladı.
Seni şimdi yeneceğim Enes amca.
Duyuyor musun Bebek Sonic seni, haberin olsun.
Duy, ne olacak ki sanki, istediğini duy.
Oo, odunlar odunlar maşallah. Heh, bizim ağacımız çıkmış arkadaşlar. Şöyle bir tık daha yukarıya çıkalım. Şimdi buraya da bir tane daha koyalım. Hazır. Hadi bakalım, inşallah hızlı bir şekilde büyür derken büyüdü. Çok güzel, çok güzel. Evet, burada gördüğünüz ağacın tam burasına yapacağım evimizi. Çünkü buradaki ağaç ev kesinlikle en iyi build'im olacak diye düşünüyorum. Ama Game Mode sıfırda olduğum için yapması biraz zor olacak. Gördüğünüz gibi bir dakika. Ben oyunu kazanmadım mı ya? Bebek Sonic'te nasıl o bloktan var? Ben doğru cevabı verdim. Bu nasıl olabiliyor? Oyunun kurucusu bey. Bebek Sonic'te odunlar nasıl var?
Bilmiyorum ki, biz vermedik.
Ne? Siz vermediniz mi? Arkadaşlar biliyordum. Orada eliyle blok kırmasından anlamıştım. Baksanıza, Bebek Sonic hile açmış. Ben ona şimdi gününü gösteririm. Bekleyin bekleyin. Hemen acilen buradan aşağıya ineceğim. Ve sonrasında hile yapacağım ben de. Görecek o. Kim daha hileciymiş anlayacağız şimdi. Aşağı doğru inelim. Burada benim bir tane gizli sandığım vardı. Ondan hemen özel eşyalarımı alacağım. Ve sonrasında buraya geleceğim. Özel eşyam dedim de game mode arkadaşlar, çaktırmayın. Hızlı olmam gerek. Zaman işliyor. Bu da benim zararım olur. Neredeydi ya? Burada ağaçlardan birisi. Ha, burada bakın artı işareti koymuştum. Bakalım burada mı? Evet burada. Hadi şimdi game mode'a geçelim. Bakalım bundan sonra kim daha iyi? Tabii ki de ben daha iyi olacağım arkadaşlar. Kimse fark etmeden şöyle Aradan bir yerden çıkacağım. Tamam. Şuradan çıktım. Evet. Şimdi çaktırmadan şuraya uçacağım. Evet. Kimse fark etmedi. <gasps> Bebek Sonic'e bakın, bitirmiş sayılır. Hemen hızlı olmam gerek. Hızlı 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 yapmam gerek.
Hadi arkadaşlar, süreniz azalıyor.
Tamam korucu bey, merak etmeyin. Ben hızlı bir şekilde yapacağım. Allah, düştüm. Nasıl çıkacağım? Dur şuradan çaktırmadan çıkalım hemen arkadaşlar. Çaktırma çaktırma, tamamdır. Güzel bir şekilde çıktık. Şimdi ağaç evim şöyle tamamen buradan böyle olacak. Bir tane acaba ağaç jungle kullanabilir miyim? Neydi ismi? Unuttum, ondan kullansam ya. Yine heyecanlanmaya başladım arkadaşlar. Konuşamıyorum bu yüzden. Bir dakika bekleyin. Ben şimdi jungle wood alacağım. Evet aldım. Bunu büyüteceğim arkadaşlar. Bu büyürse var ya acayip güzel olur. Böyle üç dört tane koydum. Şuradan itibaren büyür mü? Büyür herhalde ya. Şöyle koyalım. İnşallah büyürler. Büyüsünler de bunların üstüne yapayım ya. Bunlar çok kötü. E, kimse çakmasın da. Bütün ağaçları da kırmayayım. Şöyle şunu kır, şunu kır. Tamamdır. Güzel. Hadi büyüyün ya. Hadi büyüyün. O kadar yer açtım. Hadi büyü artık. Hah, büyüdü. Vay vay vay. İşte bu, işte bu, işte bu. İstedim buydu arkadaşlar. Geldi, tamamdır. Şimdi buna öyle güzel bir ağaç ev yapacağım ki herkes hayran kalacak. Hızlı olmalıyım sadece. Amacım hızlı olmak. Güzel bir ağaç ev yapacağım ve sonrasında bunu teslim etmem gerek. Yoksa hiç yapmamış gibi sayılırım ve elenirim maalesef. Şuraları yap, şuraları yap. İçini yapmayacağım çünkü içi önemli değil. Ee, Allah düşmeyelim. Kimse de fark etmesin bizim hile açtığımızı. Şöyle şuradan şöyle yol yapalım, tamamdır. Burası da hazır arkadaşlar. Şöyle tamamen zeminini arkadaşlar taşla kaplayacağım. Çünkü taşla kaplamam gerekiyor. Taşım var. Çaktırmamam gerek hile açtığımı. Eğer anlaşılırsa elenirim ve bu çok kötü olur. Evet, şimdi buradaki ağacı kıracağım. Yani şu kadarını kıracağım. Aşağısı kalacak tabii ki. Aşağıyı kırmayacağım. Buraları kapatalım. Tamam. Şimdi burası girişimiz olacak. Burası yani bu taraf arkadaşlar. Buradan bir girişimiz olacak. Burası kapımız olacak. Böyle kapatalım. Burası bir evimiz olacak. Neresi olur? Hangi odamız olur bilmiyorum ama burası bir yerimiz olacak. Hemen şöyle bir tanesini yapsam. Sonrasında diğerlerini kopyalasam ya. Daha mantıklı olmaz mı? Ama hepsinin boyutu aynı değil. Bu yüzden kopyalayamam. Yapacağım bir şeyler. Siz rahat olun arkadaşlar. Ben Enes Arslan'sam bunun da üstesinden gelirim. Beni tanıyanlar tanıyor zaten. Evet, güzel bir şekilde burayı kapatacağım. Burası açık kalmasın ya. Zaten burada kocaman bir cam var. Buraya da kocaman bir cam yapalım. Aslında burası yatak odası mı olsa ya? Bilmiyorum ya. Çok da önemli değil. Şuraları şöyle güzel bir şekilde kapatalım arkadaşlar. Yeterli benim için. Tamam, güzel. Şimdi böyle ağaçla birleşmesi için tabii ki yarısı yaprak, yarısı da olmazsa olmaz taş olacak. Çünkü bana bunlar verildi. Bunlarla yapmam gerek. Tamam, buraya da güzel bir, ne yapabilirim buraya güzel bilmiyorum arkadaşlar. Ama güzel bir şeyler yapmam gerek. Şuradan bir tane odun alalım. Şunlar erimesin. Bu en aşağısı salon olsun. Burası mutfak olsun bence. Evet, mutfak olsun bence. Tuvalet yapmaya gerek yok zaten. Doğada yaşamıyor muyuz? Şuradan aşağıya bırakırız şöyle. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Burayı da güzel bir şekilde yapıyorum gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Kapat kapat, hızlı olmam gerek. Hızlı hızlı hızlı.
Benim neredeyse çok az kaldı.
Oha, bu çocuk ne ara oraya Hızlı ol, hızlı ol. O benden hızlı yapıyor şu an. Bu çok büyük o sıkıntı olacak benim için. Şuradan mı kapatacağım? Nereden çıkıyoruz? Şuradan şurayı kıralım. Tamam, çıkışımızı bir ayarlayalım arkadaşlar ilk olarak. Öyle güzel bir çıkışımız var. Buradan çıkıyoruz. Tamam, süper. Buradan çıkınca buraya denk geliyoruz. Hmm, şurayı kıracağım. Girişi buradan vereceğim. Tamam. Giriş buradan olacak arkadaşlar. Sonrasında şurayı kapatalım. Şöyle güzel bir şekilde kapatıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle tabii ki yarısı da yapraktan olması gerekiyor. Çünkü burası ormandan ev. Ormanda yaşıyoruz sonuçta. Böyle kapatamam. Şuradan veririz. Buradan da bir tane arkadaşlar çit veririz. Güzel bir şekilde. Dışarıyı izleriz. Tamam, burası giriş mi? Evet, burası giriş. Şurayı böyle odundan yapmam gerek. Pardon, bir herhangi bir blokta yapmam gerek. Yaprağın üstüne kapı koyamam. Evet, cam olarak da şöyle beyaz cam kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir görüntü verir bence beyaz cam. Düşüncem o. İnşallah kötü bir görüntü vermez. Tamam arkadaşlar, buralarda gördüğünüz gibi kapılarımızı ekledik. Bunlar kapılarımız olacak. Şöyle açalım. Tamam. Buranın kapısı hazır. Şurayı da hemen ekleyelim. Buranın kapısı da hazır. Hmm, başka bir şey yapmam gerek var mı? Şuradan kırmam. Yok, kırmam. Tamam. Buradan böyle olacak. Burası da. Burada da bir tane kapımız olacak. Tamam. Buradan girişimiz var mı? Yok. Burası da yatak odamız olacak arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde şöyle kapatalım. Şöyle hızlı olmamız gerek. Çabuk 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 çabuk. Çok güzel. Çok güzel gidiyorum var ya. Süperim ya ben. Mükemmel bir adamım ya. Evimizin şuralarında çitlerimizi koyalım. Tamam, güzel. Burası da gördüğünüz gibi salon olacak.
İşte son kat, son kat.
Bu çocuk hile açtığından emin miyiz ya? Evet, eminiz ya. Bu taşlardan verilmedi dedi. Yani odun verilmiş olabilir ama o taşlar yok dedi az önce oyunun kurucusu. O yüzden hile açtığından yüzde yüz eminiz yani arkadaşlar. yüzde yüz emin olalım da sonrasında yok ben hile açmadım demesin yani. Bizim bir kanıtımız olması zorunlu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kanıtım olmazsa bu sefer beni suçlar. Yok sen hile açtın diye. Ama beni nasıl şey yapacak ki? Bulur ya. Bebek Sonic değil mi bu sonuçta? <laughs> Bence bulur beni de. Biliyor arkadaşlar, Bebek Sonic hile açtığımda var ya, anlıyor. Çok zeki aslında. Öyle şapşal durduğuna bakmayın. Bazen gerçekten zeki oluyor. Ben bile anlamıyorum ne kadar zeki olduğunu. I Q'su beş mi yoksa doksan beş mi yüz mü anlamıyorum bazen. Şimdi burası çok yüksek olduğu için şöyle bir giriş yaptım. Burayı kapatamayacağım arkadaşlar. Yani buradan bir giriş olacak ama burayı tamamen kapatamayacağım. O yüzden şöyle trapdoorlarla kapatmayı düşünüyorum. Şur- şuranın üstünü bir kapatalım ilk olarak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle kapattım. Şuradan çıkış vereceğim. Burası çıkış vereceğim yer olacak. Şöyle iki tane buraya trapdoor ekleyeceğim. Trapdoor dediğimde arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi tuzak kapısı. Bunların ismi trapdoor işte. Ya İngilizcesini söylüyorum, siz anlayın işte. Bazen ben böyle İngilizce kullandığım için bunlar aklıma gelmiyor. İşte şu an çok güzel oldu. Hemen şuraya camlarımızı ekleyelim. Zaten son kapımıza koyuyoruz. Sonra finish. Tamam, süper oldu arkadaşlar. Şuraya da kapımızı ekleyelim son olarak. Tamam, güzel. Burası da hazır. Burası da hazır. Oo, oo bir dakika. Buranın üstüne balkon patlamaz mı arkadaşlar? Of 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 of. Bu manzara asla kaçmamalı kesinlikle. Oy oy oy, işte bu be. İşte bak bu şimdi oldu. Çok güzel oldu hem de. on numara beş yıldız oldu. Şöyle of of of, şuradan alttan da sanki böyle tutuyormuş gibi bir dekorumuzu verelim. Oy oy oy. Gel. İşte buna gel arkadaşlar. Buna gelin işte. Bakın bakın. Nasıl oldu? Çok güzel olmadı mı? Durun. Şimdi şuradan alttan şöyle sanki taş tutuyormuş gibi vereceğim. Demek istediğimi anlayanlar anladı da belki birkaç kişi anlamamış olabilir. Şöyle hani alttan kolon tutuyormuş gibi, anladınız mı arkadaşlar? Şuralardan kolonlar destekliyormuş gibi yapacağım. Bu tarafa da yapacağım. Bir dakika düşmeden, Allah belki görmesin. Şöyle Çaktırmadan arkadaşlar. Korkuyorum da. Kalbim küt küt atıyor valla. Hızlı olmam gerek. Bebek Sonic de bitirdi sayılır. Baksanıza. Benden hızlı davrandı bu sefer. Nasıl yaptı bilmiyorum. Şuradan sanki geçiyormuşum gibi yapayım. Allah. Çakmasın çakmasın köfteyi. Tamamdır. Buradan geçtik arkadaşlar. Burası hazır. Aa bir dakika. Hmm, buraya bir zemin koyalım. Buradan düşme ihtimalimiz yüksek. Şöyle sarmaşık falan da koydum buraya. Buradan çıkış olsun arkadaşlar. Yoksa problem yaşarız. Ee, burada buraya odun koyalım ya. Toprak var burada. Heh. Tamam, odun varmış burada. Tamam, güzel. Burayı böyle yapalım. Çok güzel oldu. Ağaç ev olduğu için arkadaşlar böyle gözükmesi çok normal gayet. Gördüğünüz gibi burada çok güzel bir adet balkonumuz var. Toplamda üç tane odamız var ve hepsi de birbirinden geniş ve hepsini ben yaptım kendi ellerimle. Game mode'da olsa yani arkadaşlar kendi ellerimle yaptım yani. Bu gördüğünüz gibi Bebek Sonic de kendi elleriyle yapıyordu. Orası da doğru da. <laughs> Neyse, çok güzel oldu. Benimki bitti ya, bitti. Daha hiçbir şey yapmayacağım. Oo, Bebek Sonic daha ikinci katı çıkamamış. Ben içeriye bir şeyler ekleyeyim arkadaşlar o zaman o sırada. Arkadaşlar şimdi buraları böyle yaptım, bitirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ama bana da game mode demesinler diye bu televizyonu kırsam mı diye düşünüyorum. Bunu kırayım bence. Bu yoksa burayı böyle yaptım, güzel olmuştu da kıracağım kıracağım. Ve şuraya balkona hemen göstereyim size. Minik böyle bir yer ekledim. Buna bence game mode diyemezler. Belki şu yüne söylerler. Yünü de yerden buldum derim.
Arkadaşlar süre doldu. Herkes elini çeksin.
Tamam, ben çektim.
Bir dakika bir dakika lütfen.
Çek dedim, eğleneceksin.
Tamam çektim, lütfen oyunun kurucusu.
Tamam şimdi Bebek Sonic senin evini inceleyeceğiz. Geliyorum bakalım nasıl olmuş evin.
Tamam incele, sorun yok. Enes amca geliyor.
Gelebilir. Senin evinin yarısı bitmemiş Bebek Sonic. Bu bayağı bir kötü bir eksi demektir. İçine bakalım.
Ben de bakıyorum Bebek Sonic, vallahi merak ettim. Oo, iyi olmuş ha içi. Yok ya, bitirememiş ki.
Bu ne oğlum ya? Buradan yukarıya çıkış yok. Her neyse Bebek Sonic maalesef evinin yarısı bitmemiş yani. Bu büyük bir eksi sana dediğim gibi.
Enes amca da bitmemiş.
Yo, benim bitti.
Boş ver Enes'i, ben bakacağım ona. Sen bir şey diyemezsin. Neyse not ettim. Evet Enes, evin dışarıdan güzel gözüküyor.
Sağ olun oyun kurucusu bey. Çok sağ olun. Böyle gözüküyor işte gördüğünüz gibi birazcık böyle hani orman tarzı. Bu ağaç ev aslında.
Yok ya öyle mi? Allah Allah, biz bilmiyorduk sanki.
Ne kadar ters birisine denk geldik. Neyse buyurun içeriye şöyle.
Ha, bu ne be böyle güzelmiş be. Aa buradan, aa, buradan balkon mu yaptın? Çok güzel olmuş ya.
Evet evet çok güzel oldu.
Allah Allah, ben güzel olduğunu bilmiyor muyum?
Ee, yok ben aslında öyle bir şey demek istemedim. Çok ters bir adam ya.
Evet Enes, gerçekten güzel olmuş, eline sağlık. Bana laf yetiştireceğine şu evi tamamlayabilirdin.
Nasıl yani, beğenmediniz mi?
Neyse aşağıya gel. İki oyuncu da aşağıya gelsin. Önümde toplansın, kararımı vereceğim.
Tamam o zaman arkadaşlar, hadi inelim aşağıya.
Evet arkadaşlar, ikiniz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk oyunun kurucusu bey.
Hoş bulduk.
Şimdi evleri değerlendirme sırasına geldi. Bebek Sonic, ilk olarak senin evini değerlendiriyorum. Senin evin on üzerinden beş buçuk maalesef. Yarısı kaldığı için. Onun haricinde akıllıcaydı evin. Ve sen o blokları nereden buldun?
Ben onları yerden buldum efendim. Yerden getirdim.
Yalan atıyor, yalan atıyor.
Bir şey mi diyorsun Enes?
Hayır, bir şey demedim efendim.
Senin evine gelecek olursak Enes, senin evin on üzerinden yedilik bir ev. Gerçekten güzel. Sadece içi boştu biraz. Ama çok geveze olduğun için bunu bir puan düşürüyorum, altı puan.
Aa, lütfen yapmayın.
Ulan yapsam mı zaten sen kazanıyorsun.
Evet doğru da bu kadar da değil, o kadar emek verdim.
Ben de verdim. O hazine benim olmalı.
Duydunuz mu?
Niye senin olmalı? Olamaz. Oyunun kurucusu bey bana saldırıyor.
Ne yapayım kardeşim, ne yapayım? Git hazineyi al.
Aa, aa, kaç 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 kaç. Git bebek Sonic.
Hazineyi benim hakkım.
Ah, kapat şurayı, kapat. Oo, işte bu, işte bu. Demek game mode açarsın arkadaşlar. Ben game mode'u kapattım, çaktırmayın. Şöyle şunları alalım. Evet işte bu. Bebek Sonic gel bakalım, sana da şunları verelim. Sen game mode açtın değil mi?
Nereden anladın ya? Gelsen döveceğim.
Ben var ya her şeyi anlarım oğlum, her şeyi. Al şu hazine senin olsun.
Anam! <laughs>
Oha, o kadar metre yukarıdan düştü, ölmedi. Bu harbiden hile arkadaşlar. Teşekkürler oyunun kurucusu bey. Arkadaşlar gördünüz mü? Az önce gerçekten Bebek Sonic'in hile olduğunu kanıtladık. O kadar yukarıdan aşağıya düştü ve ölmedi. Kesinlikle hile ya. Yüzde bir milyon eminim hile arkadaşlar. Ben şimdi gideceğim ona yine birazcık hazinenin ve azıcını veririm arkadaşlar. Çok fazla vermeyeceğim. Çünkü hile yaptığı için. Umarım siz de video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben kazandım yine. <laughs> Bebek Sonic aşağıya düştü ve evi hileyle yaptı. Ama hilesiz yapsaydım Bebek Sonic büyük ihtimalle yenerdi ve bu kötü olurdu. Sizce kim kazandı? Siz yorumlarda yazın. Sizleri çok seviyorum. Yana çıkan video lütfen tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Hadi herkes yanındaki videoya tıklasın. Bebek Sonic al, daha da fazla vermem. Al.
Gel buraya, hepsi senin yüzünden oldu. Ver hepsini be.
Hayır, hepsini vermeyeceğim. Onlar benim hakkım, tamam mı? Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kaç kaç kaç. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum. Bye.